I saw myself on that stage.
Ladies and gentlemen, Arnold Schwarzenegger.
Thousands of people screaming, Arnold, Arnold, Arnold. And when you visualize something very clearly, you believe that you 100% can get there.
Üçüncü sırada aslında 1, 2 ve 3 benim için aynı. Ama karakterleri sevme bakımından bir ayrım yaparsak hadi 3. sırada Arnold olsun. Arnold Schwarzenegger'in Netflix'e bir belgeseli geldi. Geçtiğimiz sene olabilir. 3 bölümden oluşuyordu sanırım. Tam hatırlamıyorum. O ara fazla içerik tüketmiştim. O da onlardan biriydi. Arnold'un belgeseli inanılmaz. Yani gerçekten çok iyiydi. Belgeselin içeriğinden çok bahsetmeyeyim. Zaten genel havası, atmosferinden bahsedip diğerlerine geçeceğim. Bu da diğer tüm hikayeler gibi. Yani Arnold da mesela Avusturya'nın ekonomik olarak geri kalmış bir şehrinde doğuyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan ya da Birinci Dünya Savaşı'ndan hatırlamıyorum. Ya da genel olarak askerlik görevinde kötü günler geçirmiş ve köyüne geri gelmiş bir babanın oğlu. Ya da hatta evet, yani siz belgeselde bakarsınız ona. Ve yine aynı şiddet figürünü, baba figürünü, zorbalık figürünü görüyoruz falan. Ve bir gün şehre, ailece yaptıkları tek aktivite de şehre inip film izlemek. Bir gün Herkül filmini izlemeye gidiyorlar. Hollywood yapımı bir Herkül, ilk Herkül sanırım. Ve oradaki başroldeki oyuncunun fiziğini görünce işte bir erkek böyle gözükmeli diyor. Yani yarı Yunan tanrısı gibi gözükme imkanımız varsa bunu niye değerlendirmiyoruz diyor ve orada vücut geliştirmeye merak salıyor. Ve kendi imkanlarıyla, arkadaşlarıyla bazen doğada çalışarak, bazen spor salonunda, bazen evde kafayı bu işe takıyor. Ve Arnold'un tüm o belgesel boyunca şunu görüyoruz. Yine devamlılık karşımıza çıkıyor. Yani hayatında hangi iniş çıkışlar olursa olsun sporu asla bırakmıyor. O spor ona bu kapıları açıyor. Önce olimpiyatlar, pardon yani kendi alanındaki olimpiyatlar diyebiliriz. İngiltere'de bir yarışma, sonra Amerika'ya geçme, Mr. Olympia yarışması gibi yarışmalardan sonra bir kariyer yolculuğu başlıyor. Orada da mesela belgeselde izleyeceksiniz. İlk film anlaşmaları kötü giden bir film. Kariyeri neredeyse çakılmak üzereyken, kimse aramıyorken, ajanslar buna yüz çevirmişken gelen bir iş teklifi falan. Çok eğlenceli, çok keyifli bir seri. Oradan zaten ikinci bölüm valilik dönemi, Kaliforniya valisi olması gibi yerlere gidiyor. Mutlaka bence bir şans vermeniz lazım, izlemeniz lazım. İnanılmaz bir hayat öyküsü. Avusturya'nın bir köyünden bir çocuk spor sayesinde Kaliforniya gibi Milyar milyar dolarlar, yani birçok ülkenin ekonomisinden daha büyük bir eyalete vali oluyor. Hatta neredeyse Amerika'da doğmuş olsa, öyle bir Amerikan başkanlığı, öyle bir gerekçe var sanırım. Neredeyse Amerikan başkanlığına bile oynayabilecek bir durumda. Ama eyalet valisi oluyor falan. İnanılmaz bir kariyer ve yolculuk. 3 numarada Arnold var. Arnold'a mutlaka bakın derim.